Herkese yeni bir videodan daha selam arkadaşlar. Ben Ketix. Bugün sizinle Entry Point'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu videoda aynı diğer video gibi komik olacak. Böyle ha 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 diye gülmekten öleceksiniz. Ona garanti verebilirim. Haydi lanet olası görevimize başlayalım. Bu görevde hem birini öldüreceğiz hem de öldürdüğümüz kişinin kasasından bir şey çalacağız. Para değil. Bir şey gibi bir şey. Ben nereden bileyim anasını satayım. Halk onu patron istedi. Hani bizim fakirler şeyinde çalışan var ya. Fakirler yerinin patronu. Bize bir görev yapmaya 40-50 lira veriyordu ya. <laughs> Siz anladınız benim ne dediğimi. Siz diğer videoyu izlemişsinizdir. Ablam yat yere. Ablam yat. Ama ablam çok yanlış yattı. Çok yanlış. Neyse yapmadım şükret abla. Yoksa namus mamus kalmazdı söyleyeyim yani. Görevde olduğuma şükret he vallahi. Yapacaktım yoksa. Alkanlı kızı. Sakın ha görevde yapma lan. Vallahi tükürürüm ağzına dedi. <laughs> Bence patron daha iyi söylermiş. Gerisi size kalmış. Söylemiş mi söylememiş mi ben karışmayayım. Evet şimdi bu çelik yelekten kurtulalım. Çünkü o çelik yelek giydiğimizden dolayı içeri falan girersek daha hızlı şüphe duyarız. Bazen bazı yer diskasyonlarda çelik yelek giyersek olmuyor. Şüphe daha çok oluyor. Evet şimdi lanet olası bir piçisa döndüğümüze göre birazcık fanteziye dönelim. Kamera var lan o. Yine mi Enes Batur? Her yerde Enes Batur ananısını satayım be. Enes abi! Geleceğim bekle abim benim be. Şimdi lanet olası kutuyu nereden bulacağım? Kutu burada mısın? Gel bili bili bili. Gel kutu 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 kutu. Kutuyu gördün mü? Lanet olası kutu buraya mı kaçmış? Şerefsiz. Sen gidi şerefsiz. Niye buraya kaçayım la? Söylesene. He? Oğlum gidip yukarı çıksana, burası çok tehlikeli. Ayıp ettim bak, seni burada bir şeyler yaparlar. Evet. Şimdi biz bunu niye kapattık? Biz bu güç kutusunu niye mi kapattık? Ben şimdi o güç kutusunu kapatmadan bu kapıyı açsaydım, yani şöyle lockpick'te açsaydım alarm çalardı. Ya da bir camı kırsaydım alarm çalardı. Böylece de polislerle çatışırdık. Bu arada bir şey daha göstereyim durun size. Bu helikopteri hatırladınız mı? Hatırladınız, hatırladınız. Evet evet. Bu Necmettin'in helikopteri. Hani diğer videoda motoru durdur dedim de maşallah şu kıza bak erik gibi maşallah diyen var ya. O. Onun helikopterini çaldım. Patron da aferin iyi bok yedin dedi. <laughs> Merhaba abi. Aa, abim ne haber? Seni böyle görmek beni biraz üzüyor. Ya da boş ver hiç üzmüyor. Ye he he ye ye. Yine maşallah fantezilere dalıyoruz. Daldık gidiyoruz şu an. Bildiğin köpek balıklarını aldık yolu yani.
Ben bunları balkondan aşağı atıyorum. Madem ben öldüremiyorum, balkon öldürsün. <laughs> Gerçi aşağı atan benim. Yine de ben öldürmüş sayılıyorum ama yani ben bayıltıyorum. Değil mi? Sonra ben aşağı atıyorum. O zaman ben öldürmüş oluyorum. Neyse boşver. He ölmüş he ölmemiş. Beni ilgilendirmez. Ben görevimi yaparım. Dur bakayım arkadaşlar. Bir GTA 5 açalım da oynayalım. Durun bakın oyunu şu an oyunu kuruyorum. Hadi lan çabuk kurun. Patron görürse öldürür Allah'a. Çabuk kurun lan. Hadi lan bir GTA 5 oynayacağız anasını satayım. Evet arkadaşlar şu an GTA 5'in kurulumunu bekliyorum. Ef. Patron görürse öldürür beni. Patronun bilgisayarından yapıyorum çünkü. Neyse bu burada kurulsun. Geldiğimizde GTA 5 oynarız. Merhaba Hako. Bu da bizim hedefimiz. Bunu öldüreceğiz. Patron bir GTA 5 oynayıp geleceğim la. Patron sen bilgisayarın GTA 5 açıyor. Allah razı olsun. <laughs> Dedi ki tamam oyna ama çok dalma he. Kadınları rahat bırak. Erkeklere dal. Niye? Kızlar çok yavşıyor biliyor musun bizim patron? He, evli değil ya tabi. Kocaman villada evli değil. Maşallah be. Hadi lan çok yavaş gidiyor. Ya hızlı gidersin ya da kara toprağa gidersin. Hangisi? Çok sıkıcı. Hadi hadi. La hadi la. Evet çok yavaş kuruluyor. Şu an sinirimi bilgisayara sıkacağım. Gerçi sıksam bir şey olmaz ama. Evet GTA 5 yüklendi. Tamam artık GTA 5'i ya Brian'ın bilgisayarından kendi şeyimize yükledik. Kendi ID'mize yükledik. Intel Flash belleğimize yükledik. Bir şeyimize yükledik artık. Neyimize yüklediğimizi ben de bilmiyorum. Bunlar da benim bildiğim bir adam falan oldu. Merhaba. Merhaba. Selamünaleyküm. Ne yaptınız? Hayat nasıl? Kötü mü? Çok yazık. Şimdi bu bizim aradığımız kasa genellikle resim arkalarında. Yani resimleri böyle kaldırırız, bir bakarız kasa nereden çıkarsa artık. Mesela burada resim falan var mı? Resim falan varsa bakalım. Yok. Bu odada bir resim dahi yok. Buralarda var mı? Buraya giremiyoruz. Bu ne? Asansör mü anasını satayım? İyi iyi. Adamın elinde asansör de var. Herhalde aşağı base yapmış, oraya kaçacak. Merhaba. Ne bakıyor? Bir şey mi var? Yüzümüze gül açtı biz mi bilmiyoruz? Merhaba Ryan. Allah Allah. Herhalde yüzümüze gül açmış da biz bilmiyoruz. Ablam ne var ablam? Benden şüphe diyerek çok ayıp ediyorsun ablam. Şöyle dalarım ben de olaya. He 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 he. Boş. Oğlum biz de burada boşa iş yapmıyoruz değil mi? Merhaba. Kolay gelsin abim. Abim mi ablam mısın? Abim mi ablam mı? Abla. Merhaba sarışın abla. Sarışın yellow seni. Şaşırdım oğlum, şaşırdım. Yolumu şaşırdım. İnsan. Oh.
Vay, demek burada ha. Aa, bu resim kirlenmiş mi? Temizleyeyim hemen. Abi kasa buldum. Acaba içindekiler sağlam duruyor mu? Aç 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 aç, çabuk aç lan. Aç aç aç. Al al al. Hard drive. Hard drive çaldık. Ha, hard drive, hard disk anlamına geliyor. Herhalde bizim Rose koordinatör, bizim görev koordinatçımızdı ya. Herhalde bilgisayarın şey işte hard disk'i bozulmuş. Biz de ona buradan hard disk çalmaya geldik. <laughs> Merak etme Rose, hard disk'in geliyor. Boş ver ya da Rose için çalışmayacağım. Diğer videoda ne yaptı? Bana gülmedi. Şerefsiz Rose. Sana şimdi videoda söylerdim ama telif yerim. Bir şey yapmıyorum o yüzden. Ama merak etme, şu video bir bitsin. Seninle hesaplaşacağız biz. Neyse. Yine aynısı gibi arkadaşlar. Yine o görev bitirdikten sonra size ne yapacağımızı şey yapacağım. Ki zaten görevi bitirmek için çok da bir adımımız kalmadı. Ryan'ı gebertip topuk. Bu video belki çok komik olmamış olabilir. Çünkü çok büyük bir bölüm değil yani bu. Yani hard drive çağırıyorsun. Gel gel gel. Önce seni öldüreceğim. Ve şimdi topuk. Çabuk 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 çabuk. Kaçmamız lazım, kaçmamız lazım. Koş, Ryan'ı bulmadan koş. Ve görev başarılı. Yeah! Bu görevde neden önce hard disk'i buldum? Çünkü önce şeyi öldürseydim yani. Ryan'ı öldürseydim guardlar Ryan'ı bulamadığı için şüpheleneceklerdi etraftan ve sonunda alarmı basacaklardı. Sonrası El Fatiha. Bu görev bitirmenin iki yolu var. Biri polislerle çatışa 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 hem Ryan'ı hem de hard disk'i alarak Necmi'nin helikopteriyle kaçabilirdik. Ama Necmi'nin şöyle bir şey var. Bir de helikopteri korumamız gerekiyor. Niye? Helikopteri çalıştırıyoruz ya, önce bir helikopterin böyle bir şey olması lazım. Ne olması lazım ben de bilmiyorum. Şimdi The Manager'dan sonra Ashes var ve Crater var. Ondan sonraki levelimizde The Deposit nasıl geçileceğini biliyorum. Bu belki uzun bir level olabilir ve komik olabilir. Şimdi ilk önce size Ashes'ı sunayım. Ashes, Ashes. Ne garip bir şey. Ashes, Ashes. Ağzımı yamulttun oğlum. Türkçeyi unutturdun bana ya. Neyse neyse. Evet. Bu lanet olası YouTuber'ınız dün video atmadı. Neden? Her gün video atıyorum ama kim? Yoruldum ben de ya.
Evet. Oyun sence açılmayı düşünüyor musun yoksa ben başka bir şey diğerine mi geçeyim ya? Allah Allah. Vallahi açılma niyeti yok bacım, ben bunu durdursam mı? Dur dur gel şimdi gel. Gel gel gel. Ha şimdi gel gel. Tamam gel. Aç abisi. Ver gazı. Kriterde şey öğreniyoruz. Neyse söylemeyeyim. Bakın bu da biziz ve elimizdeki de iPhone telefon. <laughs> Ha, bakayım kim aramış? Ha, Rose arıyor. Alo. Ne diyorsun? Ne oldu bizim görev ne oldu? Bitti mi? Ryan'ı öldürdük mü? Aynen Amerika'da çocuğu Ryan'ı öldürmeyecektin, bize getirecektin. He tamam tamam getiririm bir tane. Oğlum adamı öldürdün, neyini getireceksin? Ölüsünü getiririm. Allah'ım ya Rabbim, seni ajan diye işe alanım ben içine tüküreyim. Tamam Rose, ana bacı girmeyi bırak. Zaten bana hiç gülmüyorsun. He he, ben Halkoni'yi seviyorum. Bir bırak peşimi. Ben eğer ki iyi ajan olduğum sürece bırakmayacağım. Ay Halkon'a aşkıma söyleyeyim de seni kovsun. Hadi lan oradan, ben Halkon'un iyi ajanıyım. He he şak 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 şak. Şunu deme ya. He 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 ağla ağla. Hadi kapat telefonu, beni anam arıyor şimdi. Anam arıyor. Kapat telefonu. Sıçtımın Rose'u seni. He? Kimle silah he? Rose sen misin? Bak eğer sen Rose'san ağzına tükürürüm. Yok lan amına koyduğum benim mi tanımadın? Ha sen miydin gene? Ne silah tutuyorsun lan arkamdan? Şerefsiz gel adamsan adam akıllı el el dövüşelim he. Come on. İndir lan silah. Hadi lan yiyorsa sık hadi. Hadi yiyorsa yaşlı piçiz seni. Sık lan. Sık. Oğlum beni gaza getirme. Tetiğe basarsam öteki dünyayı boylarsın. Tamam. Ne yapacağım şimdi? Git şu an ikinci patron var ya. Onun karısını al bana getir. Ulan gene ne ağzın ne? He he. Sus yoksa beynine mermi yersin. Sus lan. Ağzın işte tabi söyle. Komik montaj yapmaya çalışırken ben. Ne diyor la bu? Ben de anlamadım abi vallahi. Şimdi sen benim adamım olacaksın, tamam mı? Bırak şunu ya. Zaten Rose bana sana atış taslıyor biliyorsun. Gel sen benim adamım ol. Biz seninle bunları çökertelim. Rose'u da öldüreceğiz mi? Yok, Rose kalsın. Niye? Ben öldürürüm. Eğer onu öldürürsen ben de seni öldürürüm. Sıçtık. <laughs> Evet. Çok komik olmadı ama elimden geleni yaptım.
Montaj bilgisi olsaydı şuraya yağmurlu bir şey ve dırırın şarkısı. Dırırın. Evet, biz fakir YouTuber'lar ağzımızla montaj efeği yapıyoruz. Fakirlik işte, ne yaparsınız? Ve sonuncusunu da gösterdikten sonra ondan sonra Delay Course'a. Delay Course beni biraz zorlayabilir. Çünkü o kadar kolay yapılması, ya kısa bir level ama öyle kolay yapılan bir level değil. Lanet olası terminalden de kurtulamadım ya. Ne mi sen geldin lan kepçük? Tamam tamam dur sıkma tamam tamam. Öylesine silah sıkmaya geldim. Git silahı sık. Benim neyim yanıma gelirsin. Git başka bir yere git. Ya zor kız oynuyorsun değil mi? Yani koordinatör seni. Nasıl güzel sıkıyorsun silah he? Sen niye görevi göndermiyorlar? Halkonicim beni kaybetmekten korkuyor. Sıçayım bizi kaybedince cenaze bile yapmıyor anasını satayım. Öylesine koyuyor bir depoya, öyle duruyoruz zaten. Sen oraya karışma. Karışmıyorum tamam hadi hadi. Nasıl bir gün havalı mıyım? Bak şu silahla bir foto çeksene. Vallahi bilmem bacım, çok garip duruyorsun. Beni öldüreceksin gibi. Neyse daha bugün değil ama yakında geberteceğim. He tamam o zaman. Şöyle bir şey olduğunu düşünsenize ya. Adam biri size seni öldüreceğim diyor. Ama ya şimdi değil diyor. He tamam. <laughs> Ya abi adam bile bile şey diyor. Rachel. What? Ben bunu zaten biliyordum. Rose'un gerçek ismi neymiş biliyor musun? Rachel. Gerçek ismi derken oyundaki gerçek ismi. Rachel. Rachel deyince aklıma Reçel geliyor. Nedense. Git nüfus müdürlüğüne adını tekrar Rose yap. Ya da git Rose yap gel. Rose deyince aklıma Reçel gelmiyor. Rachel deyince Reçel geliyor. Oo yakında level atlayacağım. Yeah! Çok mutluyum. Evet arkadaşlar. Eğer bu 10 aboneye ulaşırsak karakterimizin tipini biraz değiştireceğim. Mesela örneğin üstüne kaza değiştirip belki bu yapabilirim. Dur lan bir şey geldi. Son kez videoda durmadan önce Rose'u yapmaya çalışalım mı? Hadi Rose'u yapalım. Bak şimdi bu Rose'un gözlüğü bize de vardı zaten. Şimdi neredeydi o? Tamam şimdi Rose gibi bir saç bulmamız lazım. Rose'a benzer. Hep erkek saçı mı var ya? Bir biraz da kız saçı olsun. Yok.
Hadi şimdilik bunu kullanalım. Bakın alın size çakma Rose. Nasılım, güzel miyim? Ya şu tipi görüp de aşık olmayan erkeğe ne diyeyim ben? Çakma derim ben. Ne kadar yakışıklıyım değil mi? Evet, şimdi bunu gidip 2 saatte eski haline döndürmesi de var. Hayat eh. Evet, şimdi tekrar eski halimize dönelim. Ama saçı değiştirelim. Tipsize dönelim. <laughs> My name is Terminal. Evet. 9 abone özel saçımız pembe mi mor mu? Neyse ben buna kırmızı deyip geçeceğim. Neyse videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.